Merhaba, bu videoda size Tarihle Sohbet adını verdiğimiz uygulamamızı tanıtmak istiyorum. Tarihle Sohbet sayesinde kullanıcılar Türk tarihinin önemli isimleriyle hem yazılı hem de sesli olarak sohbet edebiliyor. Uygulamamızda şu an beş tarihi karakter yer alıyor. Her biri kendi kişiliğine, dönemine ve fikirlerine uygun şekilde yanıtlar veriyor. Google Gemini altyapısıyla hazırlanan uygulamada yazılı sohbetlerde karakterler size anlamlı ve tarihsel bağlama uygun cevaplar sunuyor. Sesli sohbet özelliğinde ise karakterlerin sesleri Flutter Text to Speech teknolojisiyle üretiliyor. Şimdi size küçük bir örnek göstermek istiyorum.
Cumhurbaşkanlığı makamı, İnönü için her şeyden önce büyük bir sorumluluk demekti.
Uygulama Flutter ile geliştirildi. Android, iOS, Web, macOS, Windows ve Linux dahil olmak üzere çoklu platformlarda çalışabiliyor. Teknoloji ile tarihi buluşturan bu uygulamayı özellikle öğrenciler, tarih meraklıları ve eğitimciler için değerli bir araç olarak görüyoruz. Son olarak ben Atatürk'e şu soruyu sordum. Bugünün gençlerine ne söylemek isterdiniz? Ve verdiği cevap beni gerçekten düşündürdü. Peki siz olsaydınız Atatürk'e ne sormak isterdiniz? Tarihle Sohbet ile artık bu mümkün.